Aynı benim.
Eymen uçağın çok güzelmiş.
Aynı bu. Bu baba uçak. Bu baba uçak.
Öyle mi?
Hemen de uçak gider.
<laughs> O da gidiyor mu Eymen?
Babasını yıkılacak.
Aa!
Babasını babası.
Çarpıştılar. Uçağın kanatları yok Eymen.
Aa, küçük uçak düştü.
Düştü mü? Hemen kurtar onu.
O da düşsün. O düşmüyor. Sadece o yerde gidiyor.
Evet, büyük uçak gidiyor Eymen. Takıldı, kurtar onu. Ortaya getir biraz.
Ne? Olsun.
Yakala. <laughs>
Onu kapatayım. Uçsun da.
Bir tane daha uçağın vardı senin, o nerede? Kırmızı uçağın nerede? Bir düşün bakalım nerede acaba? Biraz önce sen onu o tarafta bir yere attın. Balkona doğru attın ya.
Yok yok.
Balkonun oraya git bak.
Burada mı? Kırmızı uçak.
Getir bakalım, onu da yanına koyalım buraya.
Beraber uçsun da.
Hadi uçur o zaman. Uçak sesi de çıkar.
Ama onda babası. Onda babası. Baba uçak bu.
Biri baba uçak, diğerleri ne?
Eymen bu onda.
Öbürü ne? Biri Eymen, biri baba. Diğer uçak kim?
Arkadaş ve de Eymen.
<laughs> Arkadaşın mı? Ben neden yokum?
Eymen.
Eymen.
Aa, uçak dönüyor.
Evet.
Aa, motosiklet mi? Motosiklet de dönsün.
Tamam, o da dönsün. Onun pili bitti galiba değil mi Eymen? Çalışmıyor artık.
Çalışıyor, çalışıyor.
Yap bakayım, çalışacak mı?
Çalışıyor ama.
Çalıştı mı?
Çalışıyor.
Baksana uçak nasıl dönüyor Eymen. Bu uçağı sana kim almıştı? Hatırlıyor musun kimin aldığını? Eyvah. <laughs> Neden çarptın?